Deplasmandaydık kupada Galatasaray, Sivas maçı ve Cumartesi Beşiktaş. Neler söylüyorsunuz hocam?
Kupa maçında İstanbul'da e, çok iyi mücadele ederek e, tur geçmeye yakın bir oyunu, mücadeleyi, bir iradeyi ortaya koymamıza rağmen tartışmalı pozisyonlarla elendik. Bunu bütün Türkiye kamuoyu da genelde baktığınız zaman kabul edildi. Haklı bir oyun karşılığında tartışmalı pozisyonlarla elendiğimizi bütün ulusal medyada kabul etti. Ardından Sivas'a gittik. İstanbul'da hazırlıklarımızı sürdürdük. Çünkü Cuma günü gelip tekrar cumartesi, pazar aktarmalı Sivas'a gitmemiz bayağı bir yorucu yolculuk olacaktı. Bunu göz önünde bulundurarak İstanbul'da otelden milli takım tesisleri yakın olduğu için orada kalmayı tercih ettik. İyi de hazırlık dönemi geçti bizim için. Sivas'ta da e, iyi mücadele ettik. E, disiplinli bir oyun ortaya koyduk. E, her şey planladığımız gibi gitti. E, golden sonra ikinci golü atabilmemiz için doğru zamanda doğru e, final paslarını oyuncuların birbirine aktarabilseydi e, iki sıfır üç sıfır maçı kopartabilirdik. Olmadı ama çok iyi bir e, mücadeleyle son dakikalarda yediğimiz golle bir puanla e, Sivas gibi çok güçlü bu ligin lideri olan takımdan puanla evimize dönmek bize gerçekten güzel bir moral oldu. Bu hafta kendi evimize Beşiktaş'la oynayacağız. E, Beşiktaş'ta e, sonuçta onlar da bir arayış içerisinde bir çıkış, çıkış arıyorlar. Göztepe maçıyla ilgili oynadıkları tartışmalı bir pozisyondan dolayı maçın tekrarı için federasyona başvurmuşlar. Bunun e, sonucu ne olur onu bilemiyoruz. Ama biz kendi evimizde Beşiktaş'a karşı e, bu maçta da e, iyi mücadele edip e, iyi bir oyun oynayarak e, güzel bir sonuçta taraftarlarımızı mutlu etmek istiyoruz. E, kendi evimizde oynamanın avantajını kullanarak e, kendimize olan e, güvenimizle söylediğim gibi e, inşallah buradan da e, iyi bir sonuçta ayrılacağımızı düşünüyorum.
Hocam Sergen Yalçın Beşiktaş ismi geçiyor. Büyük olasılıkla da Rize'de sahada olacak. En son Malatyaspor'un başındaydı. Siz de galip geldiniz Sergen Hoca'ya karşı. Artı mı olur, eksi mi olur yeni bir hocayla Beşiktaş'ın Rize'de olması?
Her zaman tabii bu tip durumlarda bir kan değişikliği, takımlara bir yeni bir motivasyon olabilir. E, son oynadıkları Göztepe maçında e, çok eksikleri vardı, cezaları vardı, sakatları vardı, oynatılmayan oyuncular vardı. Kupadan da elendiler. E, kendi evlerinde Erzurum'a biliyorsunuz. E, sonuçta biz de açıkçası hangi kadroyla, hangi oyuncularla, hangi hocayla karşımıza çıkacak, neyle karşılaşacağımızı biz de bilmiyoruz. E, onun için biz kendi işimize bakıp, kendi doğrularımızı sahaya yansıtıp buradan e, iyi bir sonuçla ayrılmak istiyoruz. Bizim tek düşüncemiz bu.
Hocam Galatasaray maçında da canımız yandı hakemlerden, son dakika golümüz verilmedi. Bugün de Beşiktaş maçında Ümit Öztürk açıklandı, Sivasspor'un V A R hakemi. Hakem hakkında bir şeyler söylemek ister misiniz?
Valla Artık e, söyleyecek bir şey yok. Biz çıkıp işimizi iyi yapmak istiyoruz. Ben bazı maçlardan sonra hakkımızın yenildiğini açıkladım, dile getirdim, dillendirdim. E, biz kendi işimizi yapıp iyi mücadele edip e, Rizespor'a yakışır bir şekilde sahanın içinde kalmak istiyoruz. İnşallah e, yani herkes elinden geleni yapar. E, güzel bir maç olur. Dediğim gibi e, bunlar maç oynanmadan önce e, çok da fazla yani konuşulması doğru şeyler değil. Ama inşallah dediğim gibi e, hakem de gördüğünü çalsın, adaletli maç yönetsinler. Biz onlara güveniyoruz. Güvenmek mecburiyetindeyiz. Hepimiz aynı gemideyiz sonuçta. Onun için e, biz kendi işimize bakacağız.
Hocam son iki maç dört puan. Ee, baktığımız zaman da bütün spor kamuoyunda takım oyununda Rizespor defans olarak iyi bir görüntü izleri, izlenimi var.
Hı hı.
İyi defans yapıyor. Hatta örnek olarak da gösteriliyor. Ee, tabii burada taktik gereği de siz de söylüyorsunuz zaten altını çizerek. Bununla ilgili nasıl neler söylersiniz hocam?
Şimdi aslında bir gün Obradovic'le konuştum. Final Four şampiyonu oldular. Dünyanın en büyük koçlarından bir tanesi, değil mi? Dünyanın en büyük.
Evet.
Nasıl dedim bu şampiyonluk sizin? Ben de Fenerbahçe teknik direktörüydüm kendisiyle. Sohbet ediyoruz arkadaş gibi. Tek yaptığımız şuydu dedi. Bizden çok daha iyi üçlük atan oyuncular olan takımlara karşı biz takım savunmasını çok iyi yaptığımız için ve bunu çok sert yaptığımız için dedi şampiyon olduk dedi. Takım savunmasını iyi yaptığınız sürece maç kazanırsınız. Şampiyon olursunuz. Onun için biz de takım savunmasını e, çok iyi yapmamız gerekiyor. Bunu da iyi yaptığımızı düşünüyorum. E, yeni gelen oyuncularımızla birlikte de bizim takım savunmasına ayak uydurabilmeleri için bu yönde çok çalışıyoruz. Çok uğraşıyoruz. Takım savunmasını iyi yaptığımız maçlarda da hep maç, maçlarımızı kazandık. Ama kazanmak için rakibin üzerine gittiğimiz zaman da e, açıldığımız zaman arkadaki e, verdiğimiz boşlukları rakipler iyi değerlendirdiği için de mağlup olduk. Biz onun için e, kompakt bir yönümüz var. Mücadele gücü yüksek, fizik gücü yüksek. Oyuncularımız da e, bunu en iyi şekilde yaptığımızı düşünüyorum. E, böyle de devam edeceğiz.
Hocam transferde son üç güne girildi. Dünden bugüne bir değişiklik, bir gelişme var mı?
Alihan, beni tanıyorsunuz. Yani ben neyse olanı söyleyen bir insanım.
Biz de onu bekliyoruz hocam. <laughs>
Yani birkaç tane oyuncular var. Türk oyuncu azlığı var. E, takıma birkaç tane Türk oyuncu kat, katmamız gerekiyor. E, işte bazılarının maliyeti düşük. İşte yani kulübün de menfaatlerini düşündürerek ama yani kariyerli oyuncular e, son anda her kulüpte maalesef böyle kadroya alınamayan, kadronun dışında kalan oyuncular oluyor. İşte bunlardan bir tanesi Tunay Torun, biliyorsunuz. Ondan e, görüşmeler devam ediyor. Alper Potuk davası var. Bir de İlhan Depe var bildiğiniz gibi. İkisi olabilir, biri olabilir, hiçbiri de olmamayabilir. Yani açık söylüyorum. Bunların görüşmelerini e, yöneticilerimiz, sportif direktörümüz Yılmaz Hoca yürütüyor.
Belki bir tane bir yabancı oyuncu var. E, almayı çok istedik. Kulübü vermedik. Hani demiştim ya bir tane önemli bir yıldız değil yani önemli bir oyuncu dedim.
Yıldız, Yıldız oyun.
Yani yıldız artık bunun adını siz nasıl değerlendirirseniz. Kulübü vermedi. Vermekten vazgeçti. Şu an e, bu durumdayız yani.
Hocam şu anda on beş yabancımız var Marco ile beraber. Ee, Marco sonraki maçta da kadromuzda yoktu. Hani gelip gelmeyeceği belli değil. Belki diğer oyuncu sene sonunda da bir dahaki seneye de kalabilir planlama çerçevesinde ama
Marco şu an on dört kişilik kadronun dışında.
on dört kişi kadar.
Evet, kendisi ayrı antrenman yapıyor. Sezon sonuna kadar bu böyle devam edecek.
Tamam.
Barış dişine yerli gidecek var mı hocam? Barış da Belçika Ligi'ne gitti değil mi hocam?
Barış'ı verdik. Anlaşmalı bir şekilde verdik. Onun haricinde çok fazla artık gidecek oyuncumuz yok bizim.
Hocam e, <clears throat> transfer e, ara transferin kapanmasına az bir zaman kaldı. Tabii e, elimizde altyapıdan yetişmiş dört tane futbolcu var. Daha önce bunları devre arasında kiralık göndereceğinizi söylemiştiniz. Şimdi dün de iki tane yeni altyapıdan profesyonel futbolcu yapıldı. E, hem o yeni isimler için bir şey söylemek ister misiniz? Hem de kiralık gönderilecek altyapı futbolcusu var mı?
Şimdi şöyle, bizdeki dört tane oyuncu altı aydır bizde antrenmanlara çıkıyor. Kupa maçlarında kendilerine e, yeterli derece şans verdik. Ama bu oyuncuların gelişimi için e, tekrar bir level atlayabilmeleri için futbol oynamaları lazım. Sürekli burada bizde antrenman yaparak bu oyuncular gelişmezler. Gidecekler, oynayabilecekleri kulüplerde kendileriyle de biz konuştuk. Biz de yardımcı olalım dedik. Siz de bakın dedik. Futbol oynayın. Hem ekonomik olarak bir rahatlayın, hem kendinizi gösterin, geliştirin. Kiralık olarak size verelim dedik. Takiplerinizi yapalım. Yani burada kendini geliştiren, iyi oynayanları tekrar seneye kendi oyuncumuz olduğu için geri alalım dedik kampa. Şimdi bu şekilde onlar devam ediyor. Yani kendilerinin kulüp bulması lazım ki oynamaları lazım. Yani sürekli burada antrenmana çıkarak bir oyuncu gelişmez yani. Bir yere kadar getirirsiniz, bir yerden sonra maç oynamaları lazım. Biz kendilerine bunu söyledik. Kendilerine tamam dediler. Bu şekilde onların e, şeyi bu.
Yani henüz gitme ihtimalleri olan yok görünüyor o zaman. Yani kendileri kulüp bulacağı için veya siz yardımcı olacaksınız.
Ben bulamam yani. <laughs> Ben bulamayacağıma göre e, kendileri kulüp bulacaklar. Yani o kadar oynadılar, kendileri söylediler. Yani bizi isteyenler var dediler. E varsa tamam dedik. Biz her türlü kolaylığı gösterelim. Gidin oynayın, kendinizi gösterin, görelim. Biz de görelim. Acaba biz hata mı yaptık, sizi A takımda oynatmıyoruz. Görelim değil mi? Biz de antrenörüz. Oynasınlar, takip edelim. Bakalım.
Ne desinler?
Bir de hocam e, Pazarspor'da biliyorsunuz Mithat Pala e, transfer edildi. E, Mithat Pala'yı Erzurum kampında sizin izleyip beğendiğiniz ve Pazarspor'a e, tavsiye ettiğiniz yönünde bir iddia var değil.
Yok, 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 yok. Yalan. Ben değil, ben neyse o. Pazarspor'un hocası görmüş, beğenmiş, kadrosuna katmış. Biz onu takip ettik.
Yılmaz Hoca da baktı, biz de baktık. Yani başka kulüpler de istiyordu. Bu tip birkaç tane daha oyuncular var. Üçüncü ligde, ikinci ligde. Onları takip ediyoruz. Ee, bunları kendimiz Rizespor'a satın alıp kendi kulüplerinde oynamalarını sağlayıp gelişimlerini takip ederek e, burada oynayabilecek seviyeye geldiği anda da kadroya dahil etmek. Yani planımız bu şu anda.
Hocam bir de biliyorsunuz devre arasında Oğulcan Aborlu'nun sözleşmeleri uzatılması planlanıyor.
Neyse o.
Menyak.
Bizzat yönetimde bu şekilde söyleniyor. Mencak opsiyonu var. Satılmayacak artık ama kesin konuşma ama sözleşme konuları ne durumda hocam?
Hocam buna ek olarak, bu soruya ek olarak Fenerbahçe'nin de Alper, Alper Potuk'a karşı Menyak'ı e, düşündüğü, takas yolu önerdiği de söyleniyor, konuşuluyor.
Ya <laughs> böyle bir şeyler ben bana şimdi içeride Yılmaz Hoca geldi. Böyle, ya dedim nereden sen söylüyorsun? Benim haberim yok dedim. Senin haberin var mı? Benim de yok dedi. Böyle bir haberler var. Yani öyle bir şey yok şu anda. Ee, yani Oğulcan'ın uzatılmasını ben istedim. Çünkü Türk oyuncu, yetenekli bir oyuncu. Ee, üç dört mevkide oynayabiliyor hücum hattında. Ee, Menyak'ın durumunu biliyorsunuz. Artık bu saatten sonra futbolcuların kendi ellerinde olan bir şey. Ben teknik direktör olarak, biz kulüp olarak kendileriyle e, mukavelerinin uzatılmasından yanayız. E, onun için bu saatten sonra artık oyuncuların kendi e, düşünceleri, kendilerinin istemesi lazım. Yani burada futbol oynamak, kalmak, Rize'de e, severek, isteyerek e, kariyer planlamalarını kendileri yapacaklar. Tabii bizim gönlümüz bu oyuncularımızın mukavelerinin uzatılması, bizimle beraber devam etmeleri yönünde.
Teklif sunuldu mu hocam kendilerine?
Tabii ki Yılmaz Hoca görüşüyor kendileriyle şu anda.
Hocam yarın akşam Ankara'da Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla Medya Anadolu Dernek ödülleri verilecek sporda. Çaykur Rizespor Kulüp Başkanı Hasan Kartal yılın başkanı seçildi. Hasan Kartal'ı bir iki cümle özetleyebilir misiniz? Nasıl bir başkan hocam?
Ben birçok kulüp başkanlarıyla çalıştım.
Evet hocam.
Hasan Kartal başkanımız, soyadımız <laughs> tutuyor. İnsanlar akrabası falan diyor bizim için. Ee, bilmiyorum, başkanımız uzaktan akrabalığımızdan olduğunu söylüyor. Ben kendi akrabalarıma söyledim. <laughs> Onlar da diyor ki biz de bilmiyoruz dediler. Belki akrabalığımız vardır ama bilmiyoruz dediler. Geçenlerde Kalkandere'ye gittim, Kayabaşı köyüne. Ben oralıyım biliyorsunuz. Başkanımız çok iyi niyetli bir insan. Çok dürüst bir insan. Çok e, seviyeli, çok hoşgörülü, çok sabırlı bir insan. Allah herkese e, böyle bir başkanla çalışmayı nasip etsin. Ben başkanımla çalıştığım için, yöneticilerimle birlikte olduğum için bu kulüpte birlikte e, çalışmanın mutluluğunu yaşıyorum. E, kendilerine, başkanıma, yöneticilerime e, çok teşekkür ediyorum beraber çalıştığımız için.
Hocam sezon sonu sözleşmeniz bitiyor. Sayın Hasan Kartal uzatalım teklifi gelirse sizin tercihiniz hangi yönde olacak? Gerçi biraz daha erken diyebilirim.
Birkaç gün önce bu konu bana e, Şey yapıldı.
Evet hocam.
Mukavelemin uzatılması yönünde biraz daha zaman ihtiyacımız var. Bekleyelim. Zaman her şeyin ilacıdır. Zamanı gelince ben her zaman söylediğim gibi kalmaktan yanaysam, ayrılmaktan yanaysam kendi kararımı belirlerim zaten. Ondan kimsenin şüphesi olmasın.